Merhaba, ben Burak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. O da biraz gürültülü, gürültüden dolayı filtre kullanıyorum. Hafif bir cızırtı ses varsa ondan dolayı kusura bakmazsınız. Bu videoda size Ravencoin Lite hakkında bilgi vereceğim ve onun kazımını göstereceğim. Yakın zamanda Ravencoin Lite diye bir altcoin çıktı ve şu anda kazımı yapılabiliyor. Tabii bu Ravencoin Classic'ten türedi. Çünkü son zamanlar Ravencoin Classic baya bir değer kaybetti ve toparlayamıyor kendini. Onun için çatalladılar ve Ravencoin Lite ürettiler. Bununla da ekran kartlarıyla, işlemciyle, CPU ile kazım yapılabiliyor. Tabii başta şunu söylemek istiyorum. Bu yaptığımız kazım olayını yatırım tavsiyesi olarak vermiyorum. Videonun ortasına ilerisine tekrar söyleyeceğim. Herhangi bir kayıp oluşursa, kaybınız olsa mesuliyet kabul etmiyorum. Sadece ben yaptıklarımı anlatıyorum. Şimdi Ravencoin Lite herhangi bir borsada listelenmiyor. Sadece web cüzdanı var. Web cüzdanına kazabiliyorsunuz. Eğer ileride olur da borsaya girip değerlenirse iyi bir para bırakacağını düşünüyorum. Şöyle de olabilir. Herhangi bir borsaya girmez. Yaptıkları projeyi rafa kaldırılır. Bizim kazdığımız saatler ve günler boşa gidebilir. Onu da belirtmek istiyorum. Yani bu illa kazıyorum, bu kesin değerlenecek diye kesinlikle bir şey yok. Yani bu bir varsayım. Dediğim gibi %50 %50 borsaya girip değerlenebilir ya da hiçbir şekilde borsaya girmez. Kazdıklarımız çöp de olabilir. Onu söylemek istiyorum. Ama şu an gayet popüler. Genelde geçen haftalar çıktı bu Ravencoin Lite. Dediğim gibi klasikten türemiş bir çataldır. Şimdi hemen size ben kazımını göstereyim. Web cüzdanı alacağız. Web cüzdanı aldıktan sonra rigin bir tanesini Hiveos'tan Ravencoin'e bağlayacağız. Zaten halihazırda ben kazıyorum. Önce ben kazdığımı göstereceğim. Kazdıktan sonra diğer rigi oraya nasıl bağlayacağımızı göstereceğim ben size. Az önce söylediğim gibi ileride ne olacak bilmiyorum ama ben rigin bir tanesini bir 10 gün, belki 15 gün, belki bir hafta kazıp web cüzdanına tutmak istiyorum. Eğer ileride borsaya açılırsa falan belki bizim işimize yarar. Belki de yarayamaz. Onu bilmiyorum. Ben şimdi sizi bu tarafa alıyorum. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz X16R algosunda bir kazım başlattım ben. Tabi burada kendimiz üretmek ve kendimiz eklemek zorunda kalıyoruz bunları. Hepsini zaten size göstereceğim. Şöyle bir olay var. Görüyorsunuz şu anda Ravencoin Lite bakiyem 635 RVL olarak gözüküyor ve devamlı bana ödeme yapıyorlar. Gece 1.45, 2.45, 3.45 her saat başı ödeme yapmışlar. Burada da aldığım ödemeler gözüküyor zaten. Siz de görüyorsunuz. Nasıl yapacağız, nasıl kazacağız ve sitesi nedir onu göstermek istiyorum. Google'a yazdığımız zaman kendi ravencoinlite.org sitesi çıkıyor.
Bu şekilde aynen eski Ravencoin'deki kırmızı ikonu mavileştirmişler. Burada neyin nasıl olacağını anlatıyor size. Aşağı indiğimizde nasıl mining yapacağımızdan ya da projenin neyle alakalı olduğunu burada söylüyor. Siz de okuyabilirsiniz istiyorsanız. Yukarı geldiğimizde wallet kısmına geldiğimizde web cüzdanını indirebiliyorsunuz. Benim yaptığım gibi. Aynı burada yaptığım şekilde indirebiliyoruz. Daha sonrasında pool'lara da şuradan bakabiliyoruz. Hemen göstereyim. Görüyorsunuz şu anda 181 GHz güçleri var. Birinci, ikinci havuz diye sıralanmış gidiyor. Tabii birinci havuz almış başına gitmiş zaten. 124 GHz ikinci havuzda, 24 GHz'de. Ben şu an PowCoin'de kazıyorum. Şu birinci sıradakine de kazabiliriz. O size kalmış bir şey. Cüzdanımızı indirip ve rigin bir tanesini oraya bağlamayı size göstereceğim. Dediğim gibi şurada kazıyorum zaten. Hemen istiyorsanız bakalım. Tabi burada rig'i ben ikiye bölmüştüm. İki kartla Ethereum, diğer 4 kartla da bu Ravencoin Lite'a bağladım ben. Burada gördüğünüz gibi X16R algosunda kazıyor. Hash'lar, mega hash'lar biraz değişken olabiliyor. Şu an şu kadar paylaşımda 6 tane geçersiz vermiş. 1782 paylaşımda. Çok fazla değil. Böyle devam edebilir. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı tek tek anlatacağım ben size. Buradaki rigimizi size nasıl Ravencoin Lite kazacağımızı göstereceğim. Öncelikle tabi burada cüzdanım olduğu için başka bir bilgisayara cüzdan açacağım. Onu size göstermek istiyorum. Burada Coin kazıyoruz hala. 24-25 TB'la H-Pool'da hiçbir değişiklik olmadan kendi kendine duruyor. Şimdi web sayfası açıp önce cüzdanımızı kuralım. Wallet'e tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Ravencoin Lite Core tıklıyoruz. Buradan Windows tıklıyoruz. Ve indiriyoruz. Masa üstüne ayıklayalım. Alttaki Raven Qt'yi çift tıklıyoruz arkadaşlar. İsterseniz varsayılan klasörü değiştirebilirsiniz. Ben OK diyorum. İzin veriyoruz. Erişime izin vermemiz gerekiyor. Bakın şu anda eşlere bağlanmaya çalışıyor. Eşlere bağlanıp senkronizasyon olacak. Tabii bu bir süre sürüyor. Yani bir müddet sürüyor.
Tabi bunu beklemesini de bekleyebilirsiniz ya da beklemeden gizle de diyebilip diğer ayarlarımızı yapabiliriz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi daha ben burada gizle deyip ayarları yapmak istiyorum. Tabi bu alt tarafta kendisi eşlere bağlanacak, senkronizasyon olacak ve her kapatıp açtığınızda, yani Ravencoin Lite cüzdanını kapatıp açtığınızda devamlı eşlere bağlanıp senkronizasyon yapması gerekiyor. Tabi mesela şimdi ilk kez yapacağı için hani Chia Coin'deki gibi. İlk kez yapacağı için belki biraz uzun sürecek, bir saat falan sürecek. Ama bundan sonra her gün açtığınızda 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika senkronizasyon yapıp devam edeceksiniz. Şimdi ben bunu gizle diyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Ravencoin Lite cüzdanımızı oluşturduk. Burada genel bakıştan, gönderden gönderip aldan alabiliyoruz. İşlemlerden yatan paraları görebiliyoruz. Az önce zaten kendi cüzdanımda göstermiştim. Şimdi cüzdan adresimizi nasıl oluşturacağız? Burada zaten marketteki fiyatı da gözüküyor. Şu kadar dolarmış. Türkçe olması gayet güzel. Alış adresi diyoruz arkadaşlar. Yeni diyorum. Buraya herhangi bir cüzdan adresi verebilirsiniz. RVN Lite diyorum ben. Ve OK diyorum. Şurada adresimiz oluştu. Bu adrese yatırım yapacağız. Yani biz bu cüzdan adresini kullanacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi cüzdan adresimizi aldık. Ve kapat diyorum. Burada yapacağınız işlem bu kadar. Daha sonra ben kendi cüzdan adresime geçeceğim. Yani burada dosyadan alış adresimizi ekledik. Şurada görüyorsunuz. Buradan kopyala diyebiliyorsunuz. İsterseniz yeni alış adresleri de ekleyebiliyorsunuz. Hepsi burada listeleniyor. Şu şekilde olduğu gibi. Bakın işlemlerde her gelen para listeleniyor. Ben burada da bir tane alış adresi girdim. RX470 yazmışım. Bu alış adresinde gördüğünüz gibi paralar yatıyor. Her saat başı yatırıyorlar. Şurada da aynı şekilde yaptık. Burada da dosyadan alış adresini ekledik ve daha sonra kopyala diyoruz. Bununla işimiz bu kadar. Tabii ben burayı kapatıyorum. Siz kapatmayacaksınız. Neden kapatıyorum? Çünkü benim burada kendi cüzdanım var zaten arkadaşlar. Onun için benim onu kullanmama gerek kalmıyor. Size gösterdiğim alış adresinden ekliyoruz ve işimiz bitiyor. Ve yatan paraları her saat başı burada görebileceksiniz. Şimdi cüzdanımızı oluşturduk. Alış adresinden kopyala dedik ve oluşturduk. Tabii bunu daha sonra tekrar açacağız. Şimdi buradaki ETC kazan rigimizi nasıl Ravencoin Lite ekleyeceğiz? Hemen havuz şablonuna geliyoruz.
Cüzdan sayfamıza gelelim. Cüzdan ekle diyoruz. Yeni cüzdan oluşturacağız. Tabii ki burada RVL cüzdanı yok. Biz kendimiz buraya istediğiniz adı verebilirsiniz. Ravencoin Lite diyorum. Kendi öyle yazıyorum ve Create'e tıklıyorum. Daha sonra cüzdan adresimi buradan size göstermiştim. Alış adresi kopyalıyorum. Buraya yazıyorum. Daha sonrasında Raven Lite web cüzdan yazıyorum. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Ve oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi cüzdanımızı bu şekilde buraya ekledik. Normalde Hiveos'ta böyle bir cüzdan yok. RVL diye cüzdan yok. Kendimiz sıfırdan oluşturduk. Daha sonrasında havuz şablonuna geliyoruz arkadaşlar. RVL yazıyoruz. Cüzdanımızı seçiyoruz. Çünkü bunu eklemiştik biz. Havuzu madencide yapılandıracağımızı söylüyoruz. Çünkü Hiveos'ta öyle bir seçenek yok. Yani havuz yok şu anda. Ben kartlarım AMD olduğu için TRM kullanacağım. Team Rock Miner kullanacağım. Tıklıyorum. Daha sonrasında madenci yapılandırma seçeneklerine geliyoruz arkadaşlar. Şu an yaptığım gibi. Havuz seçeceğiz. Buradan istediğiniz havuza kazabilirsiniz. Ben şu havuza kazıyorum. Şimdi bu havuza kazmamız için diyor ki eğer Windows'ta kullanıyorsanız buraya cüzdan adresinizi yazıp start dediğinizde mesela şöyle yapalım. Bakın kendi otomatikman yerde. Siz sadece bunu alıp Windows'taki bat dosyasının içine değiştirdiğinizde direkt ben Ravencoin Lite kazabiliyorsunuz. Ama biz kendimiz Hiveos'ta kazacağımız için şurayı alıyorum. Kopyala diyorum. Hiveos havuz URL'sine yapıştırıyorum. Bu kadar. Daha sonrasında tekrar geliyorum. Burada password var. Password de yazmam gerekiyor. Password'u kopyalıyorum. Şifre kısmına yazıyorum. Bu da tamam. Buradan X16R seçiyorum. Hangi algoritmada kalacağımız. Çünkü X16R'da çalışıyor. Bunu buradan seçiyoruz. Daha sonrasında şurayı doldurmamız gerekiyor. Evet, burayı da şu şekilde dolduruyoruz. Buraya tıkladığımızda Val ve Worker Name diyor. Kendi şeyden al demek istiyoruz biz. Burayı da bu şekilde dolduruyorum. Bu kadar. Ekstra argüman falan girmemize gerek yok. En son versiyonu kullanabilir. Trex Miner kullananlar CUDA olarak biraz eskisini seçmek zorunda. Onu da şuradan bakabiliriz hemen. Bakın burada Mesela Nvidia kartlarınız varsa kendi sitesinde bu 0.19.14 versiyonunu kullanmanız gerekiyor. Onu unutmamanız lazım. Şu anda Navi kartlarda çalışmıyormuş. Onu da söylemek istiyorum. Yani bendeki Polaris eski olduğu için Navi kartlarda çalışmıyormuş. Team Miner. Onu da burada görebiliyorsunuz. Buradan da Hiveos ve Windows'ta nasıl kullanacağınız, yapılacağınız ya da CPU'da nasıl çalıştıracağınız buradan kendiniz izleyip bakabilirsiniz. Tekrar Hiveos'un ekranına geliyorum. Son sürüm dedik. Buraları doldurdum. Siz de bu şekilde dolduracaksınız. Değişiklikleri uygula diyorum ve havuz şablonu oluşturuyorum arkadaşlar. Daha sonrasında roketimize gelip şurada yeni çıkan ve amblemi olmayan RVL'ye tıklıyorum. Ve uygula diyorum. Komutu yolladı. Biz hemen şuradan bakmak istiyorum. Bakalım başlayacak mı, başlamayacak mı? Bize herhangi bir hata verecek mi? Miner programımız start verdi. Bakalım herhangi bir sıkıntı yaratacak mı? Şu an görüyorsunuz. Polpovcoin.com, yani şuradaki adrese bağlanıyor kendisi. Server Amerika'da olduğu için pingler yüksek. Tabii ki bunu siz farklı havuza bağlanabilirsiniz. Mesela en üstteki coinminers.com çok büyümüş. İstiyorsanız siz buna da bağlanabilirsiniz. Diğer yerleri seçebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben bunu kullandım şu anda. Görüyorsunuz hepsi geçersiz verdi. Gerçi 10 tane verdikten sonra şu an bir hata vermedi. Belki ping'den dolayı da havuza bağlanma hızından dolayı da bu hataları vermiş olabilir. Şu an evet hata vermiyor. Büyük bir ihtimal az önce pingimizden dolayı sıkıntı yarattı. Ping hala yüksek. Dediğim gibi bu havuzda ping bu şekilde. Sadece Amerika serverı var. Ben denemek için şey yaptım. İleride farklı bir Avrupa'da server olan havuz varsa şurada oraya geçebilirim. Evet, şu an hata vermiyor. Evet, şu an 65 H'la kazım yapıyorum. Zaten halihazırda burada da 4 tane kartım kazıyordu. Az önce size göstermiştim. Hemen havuza dönüp bakmak istiyorum. Ne durumdaymışım? Wallet kısmına geliyorum arkadaşlar. Zaten şu RX 470 570 çalışıyordu uzun zamandır. Şunu da yeni bağladım. Bir tane geçersiz vermiş ve 63 H ile kazdığımı söylüyor. Her saat başı ödeme yapıyorlar. Bakın totalde 669 Ravencoin Lite vermişler. Hemen cüzdanıma bakıyorum teyit etmek için. Evet, 669. Şurada gördüğünüz gibi Bana söylenen ödemeyi hesabıma geçmişler. Ne zaman geçmişler? Her saat başı. 10.53'te geçmişlerdi. Az önce bir daha geçmişler. Şu an 11.58, 11.53'te 33 Ravencoin Lite geçirmişler hesabıma. Tekrar söylüyorum. Videonun ortasında da söyleyeyim. Bakın yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu altcoin borsaya çıkmayabilir, değerlenmeyebilir, çöp olabilir, ziyan olabilir. Ona bilerek kazmak istiyorsanız kazın. Ben dediğim gibi 5 gün, 10 gün, bir ay belki kazarım. Rigin bir tanesiyle. Dursun. İleride borsaya girer, fiyat yükselirse işimize yarar. Fiyat yükselmeyip borsaya girmez, çöp olursa yapacak bir şey yok. 10 günümüz, 5 günümüz, bir haftamız, bir ayımız kaybolacak. Onu da ikinci kez hatırlatmak istiyorum. İlla ben kazıyorum diye ya da yabancı YouTuber'lar, yabancı insanlar kazıyor diye ya da şuradaki 180 GS'lik gücü olan insanlar kazıyor diye illa bu coin bir şey olacak diye anlamına gelmiyor. Onu da belirteyim tekrardan. Evet, gene bir tane invalid verdi. Overclock ayarlarını düzeltebiliriz. Düzeltebilirsiniz. Ben bu rigle kazmayacağım için overclock ayarlarını ellemiyorum. Zaten halihazırda burada kazım yapıyorum ben. 4 tane kartla. Dediğim gibi 4 kartı ellemeyeceğim. Bu 4 kart kazmaya devam edecek. Bunu öylesine geçirdim size göstermek için. Tek tek anlattım. Havuzları Mining Pool Stats'tan buraya bakın RV yazınca kendisi çıktı zaten. Ravencoin Lite yazdığınızda buradaki havuzları görebiliyorsunuz. Kendi sayfasından nasıl kazacağını zaten anlatıyor. Ben de anlattım size. Hiveos'u ekrana nasıl ekleyeceğinizi gösterdim. Nvidia kartlarınız varsa bu CUDA'yı kullanıyorsunuz. Üstünü kullanmıyorsunuz. AMD'ler Navi kart desteklemiyor şu anda bu miner programı. Onu da söylüyor. İsterseniz CPU ile de kazabiliyorsunuz. Windows'ta ve Hiveos'ta kazım yapabiliyorsunuz. Bunları anlattım. Cüzdanımızın nasıl kurulacağını anlattım. Hiveos'umuzu eklemeyi gösterdim. Havuzları gösterdim. Havuz ayarlarını da gösterdim size. Nasıl yapıldığını. Evet arkadaşlar, olay bu şekilde. Ravencoin Lite diye bir para birimi çıktı. Altcoin çıktı. Geleceği ne olacağını bilmiyorum. Sadece bir süre kazmak istiyorum. Size de bu konuda bilgilendirme yapmak istedim. Çünkü belki ileride popüler olur. Borsaya girer, para kazandırır. Borsaya girmez, çöp de olabilir. Onun herhangi bir garantisini kimse vermiyor. Kendi geliştiriciler de bunun garantisini vermiyorlar. Belki güzel bir proje değildir. O projeyi o sayfasından, kendi sayfasından okuyabilirsiniz. Güzel bir proje değildir. Belki tutmaz ve hiçbir anlamı olmaz. Belki de geleceği olan bir coin olur ve paralarımız bir şekilde değerlenir. Ve ayrıyetten wallet'te kısmındaki web wallet'teki ayarlar o kadar. Orada şifrelendirme falan da var. Onlara girmedim daha. Benim yaptığım bu kadardı. Şu an wallet oluşturdum web cüzdanda ve kazıma başladım. Daha sonrasında şifrelemeyi ya da database almayı bakacağım. Onları da yedekleyeceğim. Herhangi bir makineye sıkıntı olursa en azından kazdığımız Raven coin'leri, Lite'ları kaybetmeyelim diye. Ve videonun sonunda da tekrar söyleyeyim.
Geleceği var mı yok mu bilmiyorum. Sadece kazmak istedim. Size de göstermek istedim. Belki popüler olur ya da olmaz. Belki işinize yarar. Siz de denemek istersiniz. Olay bu şekilde ve videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Tekrardan kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Yorumlarınızı, sorularınızı açıklama kısmına yazarsanız elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Ya vakit darlığından bazen hepsini cevaplayamıyorum ya da başka işlerim olduğundan yetişemeyebiliyorum. Onun için de kusura bakmayın. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hayırlı günler diliyorum.